Herkese merhabalar. Bugün sizler ile İtalya mutfağına ait olan gnocchi yapacağız. En lezzetli ve en kolay tariflerden. Anında haberdar olmak için abone olup zili açmanız yeterli olacaktır. Arzu ederseniz tarifimize geçelim. dört adet haşlanmış patatesi uygun bir karıştırma kabında kaşık yardımıyla püre haline getiriyoruz. Sizin evinizde patates ezeceği varsa daha pratik oluyor. Rendeleyerek de yapabilirsiniz. O şekilde de gayet kolay oluyor. Patateslerimiz püre haline geldikten sonra bir yumurta sarısı, arzu ettiğiniz kadar tuz ve karabiber ekleyelim. Ben yaklaşık üç su bardağı un kullandım. Sizler de kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. İlk başta bir kaşık yardımı ile malzemelerimizi karıştıralım. Biraz kıvam aldıktan sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum.
Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ele yapışmaması gerekiyor. Hamurumuzu ikiye bölüyoruz ve uzunlamasına elimizle açıyoruz. Açtığımız hamurları ceviz büyüklüğünde kesip ardından kestiğimiz hamurları yataylamasına bir daha keserek fındık boyunda hamur elde ediyoruz. Küçük bezeler haline getiriyoruz. Hamurlarımızın üzerine un serpelim. Çok çabuk yapışabilen bir hamur. Çalıştığınız tezgaha elinizi ve hamurlarınızın üzerine unlamayı unutmayalım. Bezeler haline getirdiğimiz hamurumuzu çatalın tersine bastıralım. Bu aşamada çok bastırmayalım, yapışabiliyorlar. Elimizle yuvarlayalım. Şekli şahane görünüyor. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz.
Hepsini yaptıktan sonra makarna haşlar gibi bol kaynar suyun içine gnocchilerimizi alıp yaklaşık on dakika kadar haşlıyoruz. Gnocchilerimiz haşlanırken biz de domates sosumuzu yapalım. Bir miktar zeytinyağı veya ayçiçek yağını uygun bir tavaya alalım. Tavamızın içine iki adet ince doğranmış domatesimizi ve iki diş ezilmiş sarımsağımızı da ekleyip domateslerimizin suyunu salması için orta ateşte bırakalım. Gnocchilerimiz yaklaşık on dakikada pişti. Uygun bir makarna tabağına süzdürerek alıyorum. Kesinlikle su ile soğutmayınız. Domates sosumuz olmak üzere İçerisine tuz ve domates sosun olmazsa olmazı kekik ekleyip bir iki dakika kadar sonra ocaktan alıyoruz. Domates sosumuzu gnocchilerimizin üzerine döküyoruz. Domates soslu gnocchilerimizi hafiften karıştırdıktan sonra servis edebilirsiniz. Patates mantısı olarak da geçen bu tarif İtalya mutfağına aittir. Çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Kesinlikle sizlerin de denemenizi öneriyorum. Tarifimizi beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayalım. Diğer tarifimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.